Moonwalk, ay yürüyüşü. 7 günde gerçekten bunu öğrenebilir miyim? Çok zor gibi ama aşırı havalı. 7 günde gerçekten bunu başar...
Oğlum neye gülüyorsun?
Hey hey hey, sakin ol. Abur cuburlarınız hazırsa size ne kadar yetenekli olduğumu göstereyim. Öncelikle burada rastgele denemeler yapıyorum. Bu hareketin tekniğini bilmediğinizde böyle boktan saçma sapan görüntüler ortaya çıkabiliyor.
İş yok bunda.
Öncelikle odamın dağınıklığı için kusura bakmayın. Hemen teknolojiyle toparlıyoruz. Teknolojiyi seviyorum adamım. YouTube'dan tekniği öğreniyorum ve denemeye başlıyorum. YouTube'da birçok video var. Moonwalk nasıl yapılır yazarsanız geliyor. Tekniği hemen sizlere kısaca anlatayım. Sistematik bir şekilde arka ayağın kalkıkken ön ayağın böyle bam diye geri geliyor. Bu sefer de diğer arkadaki ayağı kaldırıyorsun. Öndeki ayak bam diye geri geliyor. Daha basit la, 2-3 denemeyi hemen yaparsınız.
O kadar değil hocam.
Şimdi burada beynime hareketi oturtmaya çalışıyorum. Çünkü biraz garip hissettiriyor ilk yapmada. Tamam, ilk başta biraz zor olabilir ama merak etmeyin. Beyniniz oturduğu an aynı şu şekilde yapacağız.
Patates mi ki oğlum, o ne ki? Yo anam, o ne ki ya?
Birkaç denemeden sonra hareket artık biraz biraz oturmaya başlıyor.
Gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum.
Burada biraz daha oturtmuşum hareketi. Hemen el kol yapıyoruz.
Nasılım babuş?
Yerleri bir güzel temizledikten sonra badem yağı kafama sıkıyorum.
Vallahi anlayan anladı.
Beynime hareketi ilk günden oturttum. İkinci gün daha haşat edeceğiz ortalığı. Burada biraz şımarıyorum Michael Jackson hareketleriyle.
Oh my God, bro. Oh, hell no.
Aslında bugün odayı topladım ama yine de biz...
Kayseri avare. Damın üstünde bıçağın kemikleri sevip sevip ayrıldı bütün Kayseri'nin gençleri.
Deli, evin başımıza yıktın deli.
Deli! Burada hareketi izleyip tekrardan hatırlamaya çalışıyorum.
Moonwalk yapıyoruz. Size aşağılık.
Denemelere devam ediyoruz burada. Fark ettiyseniz aslında teknik hafif oturdu. Şimdi bunu güzelleştirmeye kaldı artık. Deniyoruz, deniyoruz, deniyoruz. Baba deniyoruz. Ekmek şeklindeki ayakkabılarımla deniyorum. Ya bu işler böyle, deneyeceksin, sürekli çalışacaksın ve sonunda harika bir şey ortaya çıkacak. Sakatlık geçirdim.
Durup düşündüm ve dedim ki daha kaygan bir çorapla bu hareketi daha iyi yaparım dedim ve siyah çoraplarımı giydim. Vallahi kıracağım bu kafayı.
Kafayı var ya kıracağım ya.
Ve evet, tam da düşündüğüm gibi oldu. Oğlum yapıyor gibiyim lan sanki. Ha? Bomba kıl. Hemen bir iki yapınca götüm kalkmıyor. Tekrar, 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 tekrar. Bu işin kuralı budur. Tabi arada enerjinizi almayı unutmayın. Enerji. Günaydın çocuklar.
Günaydın çocuklar.
Artık daha güzel yapıyor gibiyim. Baksanıza şuna.
Bak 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 bak.
Biraz daha izliyoruz. Bu arada odaya bir değişiklik katalım. Evet, şimdi daha güzel oldu. Bu arada fark ettiyseniz güzel yapıyorum artık ha.
Kamera bakma.
Ben bu işi 3. günden kaptım. 7 güne ne gerek oğlum ya. Bak bir de şekil neyi deniyorum lan? Canını yerim baba. Biz bu işi dün başlamadık oğlum, hayırdır? Hop. Günü enerjiyle başlıyorum. Enerji. O karı. Bu iş bu kadar. Gösterip gidiyorum. Benden bu kadar. Bu kadar. Hadi bay bay. Kolay gelsin. İyi günler. That's clean bro. Oh my god man. Öyle işi. Oğlum bayağı temiz yapıyorum ya.
Think Mark.
Abi şölen şölen. İşte şölen.
İşte feraset, işte fazilet, işte adam gibi adamlık.
Ne olursa olsun bu işi tekrar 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 yapıyoruz şu şekle gelene kadar. 7 güne gerek bile yok. 4 gün bile yeter. Bence şu an gerçekten güzel yaptığımı hissediyorum. Hatta şöyle bir de ters deneyeyim dedim. O da güzel oldu. Ben çok sağlam bir bebeğim.
Ben çok sağlam bir bebeğim. Yumruk atarım. Yumruk atarım. Yumruk yumruk atarım.
Belly go! Belly go!
Yerleri nasıl temizliyorsun diye soru geliyor bana. Yerleri moonwalk yaparak temizliyorum. Böyle daha iyi oluyor. Daha akıcı, daha güzel.
Sıkıntı yok, sakin olun. Kalma, kalma.
Ya biz bu işi yapıyoruz. Siz lanet zenci pislikler.
Bu işi büyük yapıyoruz, siz amık fakir.
Tabi bazen ayağımın takıldığı, yapamadığım kısımlar oluyor ama morali bozmak yok. Hareketi güzel yapıyorum ama böyle daha kusursuz yapmak için bir şeyler deniyorum. Hemen bir de şu odayı değişelim. Böyle bir renk katalım odamıza. Hop, daha güzel oldu evet. Gördüğünüz gibi yapıyoruz yani. Keşke odam böyle olsa. Keşke sen olsa. Jado hapşırma.mp4. Tekrar yapıyoruz, tekrar yapıyoruz, tekrar yapıyoruz.
Fuck my cut with her, fuck my wrist.
Ajdar öpücüğüyle bitiriyorum bugünü. Oğlum bugün bir sıkıntı vardı bende ya. Yapamadım yani. Böyle ayağım takılıyor gibi oluyordu. En son fıttırdım anasını. Ya gitsene lan. Lan niye kaymıyorsun? Kay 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 kay. Artık yere bakıyorum lan, bal falan mı döktük, ayağım bir yere mi yapışıyor anas. 30 gün kaykay videomda da böyle olduydu. 28. güne doğru bir boklandıydım yani, bir şeyler olduydu. Ama hareketi gene de yapıyoruz bugün de. Hatta şöyle bir Spider-Man duruş.
Only a cat of a different coat. That's all the truth.
7. güne hoş geldiniz. Sanki 4. gün daha mı iyi yapıyordum bilmiyorum ama ya yapıyoruz. Daha akrobasik yapmaya çalıştığım için aslında tekliyorum çoğu zaman. Yani göze güzel görünmesi için uğraşıyorum aslında. Şimdi diyorsunuz bunu neden yaptın? Abi havalı. Yani düşünsene bir ortamdasın. Seni aşağılık serseri. Ben Michael Jackson ay yürüyüşü yapabiliyorum deyip bir anda böyle ortamda bu hareketi yapıyorsun. O zaman nasıl bir havan olur? 7 günde vücut yapma. 7 günde bir şeyler öğrenme videoları gelecek. Bu videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup zili aç. Ve bu kadar uğraşılmış kaliteli bir videoya bir saniyeni alacak beğeni atmayı unutma. Şimdi dışarıda gelin arkadaşlarımıza hava atalım.
You like big men, huh? How on earth do you enjoy your job? Ah, shut up, Popo.
Adamım neşeli ayaklarım varmış.
Bunun nesi komik sersem? Oh my God, bro. Oh, hell.